Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve yarış başladı. 8 numaralı Pekerim çıkıştan sonra 4 boy kadar geriye düştü. Çok iyi başlayansa 4 numaralı Laguna Boy oldu. 1,5-2 boy farklı öne geçmişti. Dışına gelen 7 numaralı Bright şimdi onu yakaladı. Onunla liderlik için çekişiyor. 1,5 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Cool Breeze. Dışta 5 numaralı Sanduhan. 2,5 boy geride 2 numaralı Free 5. Ligde. Free'den yarım boy kadar geride iç kulvarda 6 numaralı Takiyin. 4 boy kadar geride 3 numaralı John Abruzzi ve 8 numaralı Pekerim sırasıyla safkanlar son 600 metreye yaklaşıyor. Koşunun liderliği 4 numaralı Laguna Boy'da. Yarım boy kadar gerisinde ikincilikte 7 numaralı Bright var. Bright'tan 1,5 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Cool Breeze. 2 boy geride 5 numaralı Sanduhan. Sanduhan'dan 1,5 boy geride 6 numaralı Takiyen. Takiyen'dan 2 boy kadar geride iç kulvarda John Abruzzi, dışarıda 2 numaralı Free ve 8 numaralı Pekerim sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 4 numaralı Laguna Boy son 400 metreye de lider girdi ancak dışına gelen 7 numaralı Bright onu yakalamayı başarıyor. İkisi arasında mücadele var. 4 boy kadar geride de 5 numaralı Sanduhan ve dışarıda Takiyen. Son 200 metreye de 4 numaralı Laguna Boy'la 7 numaralı Bright yan yana girdiler. Son yüze de bu iki safkan yan yana giriyor. İçeride Laguna Boy, dışarıda 7 numaralı Bright tekrar arayı açan 4 numaralı Laguna Boy yarışı kazanıyor. Son hatayla içeriden gelen 3 numaralı John Abruzzi yarışı ikinci bitirdi. 7 numaralı Bright üçüncü oldu. Dördüncülük içinde 6 numaralı Takiyen'le 5 numaralı Sanduhan fotoyu beraber geçti. 4 numaralı Laguna Boy Akın Sözen'le kazandı.